Sabah namazından sonra uyumayıp günü değerlendiriyorum. Dördüncü gün. <clears throat> Bugün de kalktım ama biraz yaylana yaylana hareket ettim. Gökyüzüne kafanızı kaldırıp da bakmadıysanız sizin için amme hizmeti. Gökyüzünü yine çektim. Ee, sonra okumalarımı yaptım. Bana şey sormuşsunuz işte neden Kur'an-ı Kerim'de sticker var falan diye sormuşsunuz. Çünkü bu kızımın, e, kızım okudu, güzel okuduğu zaman öğretmeni ona sticker veriyor. E, sonra işte okumalarımı yaptım falan. Bu arada birden e, video herhalde keşfete mi düştü, ne oldu? Çok güzel yorumlar atmışsınız. Hepinize teşekkür ederim. Devam et diyen çok motive edici mesajlar da var. E, biraz kafamı karıştıran bir konu var. Şimdi normalde ben e, bana hitap etmeyen hayatları sevmeyi izlemiyorum. Yani böyle çok lüks, ne bileyim ya da sürekli unboxing yapan hesapları falan izlemekten hoşlanmıyorum. Çünkü benim öyle bir hayatım yok. Dolayısıyla bana hitap etmiyor. Ama şimdi böyle de yaparken mesela işte okuduklarımı, yaptıklarımı, ettiklerimi gösterirken hani İnşallah riyaya girmiyordur diye düşünüyorum. Ama diğer bir tarafımda şey diyor yani e, bunlar da görünse, daha görünür olsa bunlar da bizim aslında normalimiz, bu zihnimize kazanır. Hani şu an mesela hepiniz, hepimiz revaçta olan saçma sapan şarkıları aslında ezbere biliyoruzdur muhatap ola ola. Yani bunlar yerine daha güzel şeylerle muhatap olmak yani isterim. Ve onu yapmaya çalışıyorum aslında kendimce. Öyle yani fikirlerimi söyleyeyim dedim. Burada bir kahve yaptım kendime. Günlük okumalarımı falan yaptım da birazcık geç başladım güne. Biraz yaylana yaylana yaptığım için. Şimdi burada da erkekler kapatılsın. Evimizin en küçük erkek bireyinin yaptığını görüyor musunuz? Mobilyayı yemiş. Orada bir tuvaletini de yapmış. Orayı görmezden gelin. Orayı temizledim hemen de. Yani bu nedir erkolar ya gerçekten. <laughs> Kız kuş muhabbet. Yani kız muhabbet kuşu olsa böyle yapmazdı bence. Neyse, bitmek üzere sürem. Görüşürüz.